Adem'le paslaştı şimdi Hasan. Orta içeriye Kurtuluş. Topu kontrol edemedi İbrahim. Polat. Polat'ın pası. Sol taraftan geliyor şimdi Ural. Kurtuluş. Kritik bir müdahale. Yılmaz. Hızla topu oyuna soktu. Adem. Nefes nefese geçiyor. Son bölüm. Orada bir faul beklentisi var Furkan'ın. Şimdi alt atışını kullandı. Maksar Grup oyuncuları Samet, Kurtuluş. Kurtuluş'tan yüksek bir top. Taç kullanacak Maksar Grup. Artık son bölümdeyiz. 49. dakika mücadelede. 3-2'lik Maksar Grup üstünlüğü var. Solukları kesen bir maç oluyor son bölümde. Şimdi Servet. Hasan. Orada Servet yerde.